Evet, yedi yirmi dört Matematik Destek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın birinci dönemle ilgili sorular soracağını belirtmiştik arkadaşlar. İşte ilk örnek soruları yayınladı. Ben de sizin için bunları çözdüm arkadaşlar. Tekrar başarılar diliyorum. Bu sorular sizin için hayırlı olur inşallah. İyi çalışmalar. Kanala abone olup arkadaşlarınızı abone yapmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi başlayalım birinci sorumuzla. Evet. Birinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar güzel bir soru. Ee, OBEB OKEK sorusu arkadaşlar. Şimdi şöyle dikkat edelim. İstanbul ve İzmir'den otobüsler kalkıyor arkadaşlar. İstanbul'dan kalkanların saatine baktığımızda doksan dakikada bir, İzmir'den kalkanlar yüz yirmi dakikada. O zaman ben ne yapacağım hemen? doksan ile yüz yirminin neyini alırım arkadaşlar? OKEK'ini alırım değil mi? OKEK'ini aldığımız zaman şuraya OKEK diyelim. Kaç yapacak? üç yüz altmış yapacak. O da bize arkadaşlar altı saat yapacak değil mi? Demek ki altı saatte bir beraber kalkarlar. Ama ilk kalkışları beraber kalkmamışlar değil mi? O zaman ne yapacağım arkadaşlar? İlk kalkış saatlerini ortaklaşa yapmam lazım. Saat altıda kalkanı şuraya yazarsam altıda kalkan araç sonra yedi buçukta kalkar. Daha sonra dokuzda kalkar. Şurada arkadaşlar İzmir'de giden kaçta kalkıyordu? yedide kalkıyordu. iki saat sonra dokuzda kalkacak değil mi? O zaman ilk seferler dokuza başlayacak gibi düşünelim. altı saat eklersem on beş, altı saat eklersem yirmi bir, altı saat eklersem yirmi yedi ama en son yirmi üçteydi arabamız. Bunu saymayız. O zaman cevabımız üç olmuş olur. Yani Bursa deriz. Hemen diğer sorumuza bakalım. İkinci sorumuz da arkadaşlar bir otelin e, oda numaraları verilmiş. Kat kat. Mesela beşinci kat, dördüncü kat, üçüncü kat. Kaçta bitiyor? beş yüz kırkta bitiyor arkadaşlar bakın. Bunlara dikkat edeceğiz. yüz kırk, iki yüz kırk, üç yüz kırk, dört yüz kırk, beş yüz kırk. Şimdi diyor ki bize Onur ve Turgut oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleriymiş. He, o zaman arkadaşlar ben ne yapacağım? Sayıların kuvvetlerini düşüneceğim. Şu yüzü geçmem lazım. O zaman kaçla başlarım? iki üzeri yedi ile başlarsam kaç yapacak? yüz yirmi sekiz nolu numara. He, burada var. Demek ki birinci katta. E, hocam üçlü deseydik. He, üç üzeri beş var değil mi? yüzü geçen. O da ne yapacaktı? üç yüz kırk üç. E, üç yüz kırk üç burada var mı? Yok değil mi arkadaşlar? Bakın üç yüz kırkta bitti. Demek ki ben ikiden yola gideceğim arkadaşlar. iki üzeri sekize baktığım zaman iki yüz elli altı. O da burayı geçti arkadaşlar. Bakın iki yüz kırka kadar. Bu da olmaz. iki üzeri dokuza bakarsam beş yüz on iki. He, on iki, beş yüz on iki de burada. Demek ki birisi beşinci katta, birisi birinci katta. Bize şunu sormuş aslında. beş yüz on iki ile yüz yirmi sekiz arasındaki farkı soruyor. O da üç yüz seksen dört olmuş olacak. Yani Ceyhan olmuş olacak ikinci sorumuz. Hemen üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu da güzel bir üslü sayı. Ama üslü sayılar, üslü sayı derken arkadaşlar yüzdelik soru ve e, denemenin en zor sorusu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Hasan amca ne yapıyor? Tarlasını iki türlü suluyor arkadaşlar. İki tane tarlası var. Birisini fıskiye ile birisini damlama suyla suluyor arkadaşlar. Damlama suyla suladığı zaman yüzde kırk su tasarrufu yapıyor. He, ama şuna dikkat edeceğiz. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye ile, diğer yarısını da damla sistemi ile suladığına göre. Tarlalar eşit değil ama tarlalarda harcadıkları sular aynıymış arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Burada yüz litre su harcarken burada altmış litre su harcıyor. He, o zaman ben şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Burada e, yüz litre ile altmış dönümlük bir arazi sulanırken burada yüz litre ile yüz litre ile yüz dönümlük yüz dönümlük bir arazi sulayacak. Çünkü arkadaşlar dönümleri aynı değil ama harcadıkları su aynı olacakmış. O zaman yüz litre ile burada da yüz litre olarak düşüneceğiz arkadaşlar. Çünkü ilk başta arkadaşlar burada altmış dönüm suladığı zaman burada da o zaman ne yapacak? yüz dönüm sulamış olacak aynı suyla. Dolayısıyla altmış dönüme yüz dönüm düşünün arkadaşlar. Ama topladığımız zaman ne yapıyor alanları? Alt tarafı geçiyor arkadaşlar. on, on iki. O zaman ben yirmiye böleyim. yirmiye bölersem buradan üç dönüm. yirmiye bölersem buradan beş dönüm. Yani toplam kaç dönüm yapacak? sekiz. Var mı şıklarda? Yok. O zaman burası altı olursa burası kaç dönüm olacak? on dönüm olacak. on altı dönüm gelir. O da Denizli olmuş olur arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz da ikinci sorumuz hangisiydi? Hı, tamam. Dördüncü sorumuza bakalım hemen. Şimdi dördüncü sorumuza da arkadaşlar baktığımızda bir taban aritmetiği sorusu. Şurada arkadaşlar ne yapıyor? Örnek soruda olduğu gibi burayı işte üç üzeri sıfır, burayı üç üzeri bir, burayı üç üzeri iki, burayı üç üzeri üç, burayı üç üzeri dört, burayı da üç üzeri beş ile çarpıyor ve katsayıları çarpıyor. O zaman bize diyor ki otuz yedi istiyor değil mi? Örnek soruya baktığımızda. Bakın arkadaşlar C şıkkına baktığımızda üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç. Şimdi üç üzeri sıfıra baktığımda arkadaşlar bir yapmaz mı? üç üzeri bir, üç. Ama bir de sıfır ile çarparsam oradan sıfır gelecek. üç üzeri iki bir ile çarpılıyor. dokuz gelecek. üç üzeri üç bir ile çarpılıyor. yirmi yedi olmuş olacak. E şunlar üç üzeri dört. Bu da üç üzeri beş. Ama sıfır ile çarpıldığı için sıfır ve sıfır ile çarpılınca burası sıfır gelmiş olacak. Toplam o zaman burası kaç olmuş olacak? bir, on, otuz yedi yapıyor. Demek ki cevabımız Ceyhan. Aynı şekilde burayı inceleyeceksiniz. Burayı inceleyeceksiniz ama ne olacak arkadaşlar? Mesela bunu incelemiş olsam üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, yirmi yedi, dokuz da otuz altı gelmiş olacak. Şuradan arkadaşlar kaç gelmiş oluyor? dokuz, on sekiz olmuş oluyor. Bakın iki ile çarpıldığı için on sekiz. yirmi yedi, on sekiz hemen geçti mesela arkadaşlar. Demek ki cevabımız Ceyhan'mış diyoruz. Hemen beşinci sorumuza bakalım. beşinci sorumuz üslü sayı işte arkadaşlar. Buraya baktığımızda üslü sayılarla ilgili bilgi verilmemiş. Demek ki yeni sistemde verilmeyebilir. Şimdi arkadaşlar dünyada bir nokta dört milyar kilometre küp civarında su bulunuyor. Evet, şurası arkadaşlar. Su bir virgül dört çarpı on üzeri dokuz kilometre küp. Bu suyun yüzde iki buçuğu tatlı su. Bu yüzde iki buçuğun da yüzde sıfır virgül üçü nehir suyuymuş arkadaşlar. Ve göl. Bize neyi soruyor? Nehir ve göl sularını soruyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız bakın. Hemen bir virgül dört çarpı on üzeri dokuz kilometre küp. on üzeri dokuza çarptım metre küp. Bunun yüzde iki buçuğu. yüzde iki buçuğu tatlı su. Bunun da arkadaşlar yüzde sıfır virgül üçü de neymiş? Nehir demiş değil mi arkadaşlar? Bununmuş. O zaman hemen virgüllerden kurtaralım. Şurası on dört çarpı on üzeri. Şurası arkadaşlar bir tane virgül kurtarayım. on üzeri sekiz yazayım. Çarpı on üzeri dokuz çarpı yirmi beş çarpı bin yazayım. üç çarpı bin yazayım. Dolayısıyla bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi ne oldu o zaman? on dört çarpı yetmiş beş çarpı on üzeri. Arkadaşlar şurası da kaç olmuş olacak? Şurada şöyle on üzeri üç kalmış olsun. on üzeri on bir olmuş olsun. Buna bunu çarparsam arkadaşlar bin elli yapıyor. on üzeri on bir. Virgülü buraya getirdiğim zaman da bir virgül beş çarpı on üzeri on dört olmuş oluyor. Evet. Cevabımız Adana olmuş oluyor arkadaşlar.
Hemen altıncı sorumuza bakalım. Gençler yorulduk mu? Haydi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar Ali'nin bulunduğu nokta burası. Yerden yüksekliği neymiş? on iki metreymiş. Olmadı değil mi? Şöyle yapalım. on iki metre. O zaman şimdi ben şöyle bir çizgi çizeyim. Şuradan şuraya kadar. Ali burada ve burası on iki metre. Şimdi şurası dört metreymiş arkadaşlar. Bakın şurası tam orta olmuş olsa kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Tam orta değil. Bakın burası daha fazla. Demek ki burası arkadaşlar ortanın da üstünde. Yani şöyle bir dört olmuş olsa şuraya kadar değil mi? Buraya kadar dört daha olmuş olsa Çınar'ın olduğu yer burası. Burası on iki. O zaman arkadaşlar şöyle diyebiliriz mi? Çınar sekizden büyük, on ikiden küçük. E, aşağıdakiler de arkadaşlar kareköküne alındığı için bir şöyle yapalım. Kök altmış dört, Çınar kök yüz kırk dört. O zaman bunlar kök içine alayım. Bakın burası ne oldu? dokuz çarpı beş oldu. Yani kırk beş. Kök kırk beş. Burası dört çarpı on beş. Yani kök altmış oldu. Burası on altı çarpı beş. Yani kök seksen olmuş oldu. Buraya baktığımda da arkadaşlar kırk dokuz çarpı üç yani kök yüz kırk yedi olmuş oldu. Cevabımız hangisidir? Ceyhan'dır diyoruz gençler. Evet, hemen yedinci sorumuza bakalım. yedinci sorumuza bir olasılık sorusu. Güzel, hem de çarpanlar ayırmayı arkadaşlar birleştirmiş. Şimdi diyor ki buradan aldım bir eleman, buradan aldım bir eleman, çarpacağım. Dolayısıyla kaç olay var? bir, iki, üç diye diyoruz arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. Bu bir, iki ve üç. Yani üç tane buradan. Buna baktığım zaman şöyle yapalım hemen güzel gözüksün. Silgimiz neredeymiş? Silgi burada. Bakın şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen buna karşılık bir, iki, üç. Aynı şekilde buna karşılık bir, iki, üç değil mi? Buna karşılık da bir, iki, üç olayımız. Dolayısıyla arkadaşlar istenen olaya bakalım şimdi. Kaç oldu burası? dokuz. İstenen olay kaçtan arkadaşlar? Kare olacakmış. Yani aynısından. Buradan aldım mı burada aynı olan hangisi arkadaşlar? Sadece ikisi var değil mi arkadaşlar? O da kaç tane? Bir tane. Dolayısıyla cevabımız bir bölü dokuzmuş. Yani x artı dört ile x artı dördü çarparsam tam kare gelir. Öyle değil mi? Cevabımız Ceyhan diyoruz. sekizinci soruya baktığımızda ne yapıyoruz? Bir ok attığımızda arkadaşlar isabet ettiği zaman beyaza isabet ediyorsa sayının kendisi. Ama kırmızıya isabet ediyorsa Tam kare ise sayının karekökü. Değil ise sayının kareköküne en yakın tam sayı diyor. İki atış yapıyoruz. İkisi de aynı bölgeye denk geliyor arkadaşlar. O zaman hemen hızlı bir şekilde şöyle yapayım ben. Burası kök bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök beş. Burası altı, kök yedi, kök sekiz. Buradan alacağı puanı buraya yazayım. bir artı kök bir, o da ne yapacaktır? iki. Buradan aldığı iki artı kök iki, o yine kök bire yakındır. Yani bire yakın sayı olarak o da üçtür. Buna baktığımızda üç elde, kök üç de dörde yakın olduğu için iki oradan gelecek, beştir. Buna baktığımızda dört elde, kök dörtten de iki gelmiş olacak değil mi? Cevabımız altı olmuş olacak. Buna baktığımızda beş eldeydi. Kök beş dörde yakın olduğu için iki gelecek. yedi olmuş olacak. Burada altı elde, kök altı dörde yakın olduğu için iki olacak. Burası sekiz olmuş olacak. Buraya baktığımızda yedi elde, kök yedi üçe dokuza daha yakın olduğu için buradan on gelmiş olacak. Kök sekiz sekiz elde, kök sekizden de kök sekizden de üç gelmiş olacak. on bir. Olmayan hangisi? dokuz arkadaşlar. dokuzu bulamayız ama diğerlerini bulmuş oluruz. Hemen dokuzuncu sorumuza bakalım. Burada piyano kursu var. Bir de neyimiz var arkadaşlar? Keman kursumuz var. İki derste alan öğrenci bulunmuyormuş arkadaşlar. Tamam. O zaman piyanoya gidenlere, piyanoya gidenlere birden on beşe kadar, kemana gidenlere ise birden yirmiye kadar. Buradan bir tane alıyorum, buradan da bir tane alıyormuşum değil mi? Sıra numaraları birbirinden farklı olacakmış. O zaman arkadaşlar piyanodan bir alabilirim, dört alabilirim, dokuz alabilirim, on altı alabilirim, alamam. bire karşılık arkadaşlar bir, dört, dokuz, on altı. dörde karşılık dört, tabii bir, dört, dokuz, on altı. dokuza karşılık bir, dört, dokuz, on altı. Ama ne demiştik? Aynı numara olmayacak değil mi? Sıra numaralar birbirinden farklı olacakmış. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? biri alamam. Buradan dördü alamam. Buradan da dokuz alamam. Demek ki burada üç durum var. Burada üç durum var. Burada da üç durum var. Toplamda dokuz durum var. Yani cevabımız Denizli olur gençler. Evet, son sorumuza bakalım. Burada şöyle bir bilgi vermiş arkadaşlar. Ne demiş bize? Kare prizma. Tabanları kare olacak. Diğerleri dikdörtgen olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki arkadaşlar şuraya ne demiş? Hı.
Tavanların bir kenarı x. Evet, şunlar x, x'miş arkadaşlar. Lambaların ikisi bir kenarları neymiş? Y'ymiş. O zaman şurası y ve y'dir. Şuradaki boşlukların alanını soruyor bize. O zaman tüm alandan yani x çarpı x'ten x kare, y çarpı y'den y kare. Ama y kareden kaç tane? dokuz tane. O zaman kalan alan x kare eksi dokuz y kare. Burada iki kare farkı vardır. X eksi üç y, x artı üç y olacaktır. Demek ki cevabımız hangisi arkadaşlar? Bursa olmuş olacak. Burada da arkadaşlar örnek sorumuzu bitirmiş olduk. Yeni sisteme uygun M E B'in yayınlamış olduğu sorularda arkadaşlar. Bu çerçevede çalışırsanız, bu çerçevede tekrarlarınızı yaparsanız sizin için on numara olmuş olur arkadaşlar. Tekrar başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Her zaman yedi yirmi dört Matematik Destek kanalımızda yanınızdayız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın tekrardan. İyi çalışmalar diyorum arkadaşlar.